Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Ben Yahya. Bu arada <laughs> hiçbir şey alamadım ama şöyle bir kaçayım ben ya. Hunger Games şans blokları oynuyoruz arkadaşlar. Bu kanalın eğer olursa ilk Minecraft videosu olacak. Şöyle bir kaçayım ilk önce ya. Biraz uzaklaşmam lazım çünkü bayağı bir kalabalık. Bu arada belki soranlar olursa ben söyleyeyim. Zaten sağda da yazıyor. Arkham Network ve Network galiba öyle okunuyor. Server'ında oynuyorum. Zaten çoğunuz bilirsiniz ama ben yine de söyleyeyim, ne olur ne olmaz. Şöyle bir kendimizi biraz geliştirmemiz lazım kaçıp. Bu arada ses biraz sanki bende, neyse. Arkadaşlar yanıma Furkan'ı veya diğer arkadaşlardan birini alacaktım ama Allah kılıcımızı attık. <coughs> Müsait değillerdi. İlla ki Allah kör oldum. Tabi adı üstünde <laughs> şans blokları, her şey çıkabilir. İlerleyen zamanlarda diğer arkadaşlarla da oynayacağız. Bu arada elemanı indirirsek güzel olur. İndirdik. Şöyle bir üstümüzü başımızı giyelim. Bize bir şeyler verdi. Güzel. Yani burada birkaç eleman var ama büyük ihtimalle arkadaşlar biraz gelişmemiz lazım şimdilik. Kimseye bulaşmadan. Şurada bir blok gördüm ama oraya yetişmem biraz sıkıntı. Şuradan çıkamam. Şöyle bir ilerleyelim. Şurada bir şans bloğu gördüm. Hop, ne geldi? Balta. Güzel. Balta biraz daha iyi vuruyor. Taş balta. Saldırı hasarı biraz daha iyi arkadaşlar. Bilirsiniz. Şöyle bir ilerleyelim. Oo, burada eleman indirmişler. Güzel. Yemek falan çıktı. Bu da bizim işimize yarar. Hatta bir tane de ok, yay. Bu da güzel. Şunu elimize alalım. Gelen giden var mı? Şöyle bir bakayım. Şimdilik kimse yok sağda solda ama her an birisiyle karşılaşabiliriz. Allah.
Biraz da şeyden dolayı kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Kayıt programı biraz zorlanıyor. Ya %100 yaptım kaliteyi ama biraz videolar kaliteli olsun diye. İnşallah size bu videoyu sorunsuz bir şekilde ulaştıracağım. Bu arada kanalımızın beğenisi birkaç kişi artmış, sağ olsun arkadaşlar. Görmüşler sağda solda <laughs> muhtemelen. Şu yukarıda bir eleman var ama yani yanına da pek yaklaşmak istemiyorum ama ben şuradan biraz kaçma olayına başlayayım. <laughs> Muhtemelen o beni görürse peşimden gelecektir. Şöyle Allah. O iki kişiler ya. İki kişiler. Öldüm maalesef. <laughs> Arkadaşlar ben bir bölüm daha ayarlayıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü ayarladım. İlk elin hatası olmaz derler. <laughs> Bakalım bunda ne gibi durumlar yaşayacağız. Bu arada Ahmet PvP. Ahmet, bu Ahmet sanırım Sarp ve Selim Bey'in videosundaki Ahmet. Şöyle bir yazayım arkadaşa belki. Büyük ihtimalle onları bekliyor videoda yer almak için. Evet arkadaşlar, bölüme tekrar başlıyoruz. Yani bakacağız ya. Birinciliğe oynayamasak da artık ikincilik olur, <laughs> üçüncülük olur. Yani biraz daha uzun hayatta kalmaya çalışacağız. Şu kimde? Şunu kırayım. Alamadım. Ha, almışım ya. Şu arkadaşı indirebilirsem. <laughs> İndiremedim. Aa, indirdim. <laughs> Güzel. Baltası lazımdı bana. Çünkü oyunda hemen silah bulmak büyük bir sıkıntı. Bu benim için güzel oldu arkadaşlar. Şuradan bir girsem. Burada bir olay var mıdır acaba? Şöyle kapıyı da kapatayım diyeceğim ama kapatamadım. Belki bir olaylara girebiliriz burada. Burada bir şans bloğu var. Şöyle biraz uzak durayım da. Aa, aklıma geldi. <laughs> Yani arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi böyle sürpriz şeyler de çıkabiliyor. Yani büyük sıkıntı. Her an öldürebilir de sizi oradan çıkan herhangi bir şey ne çıkarsa. Şöyle bir ilerleyelim biraz arkadaşlar. Ne var ne yok sağda solda. Şunu alırsam güzel. Demir balta. Şu elemanı indirirsem süper olur ve indirdim. Çok güzel arkadaşlar. Üzerindekileri aldım. Mükemmel oldu. Sağımdan solumdan gelen giden şu elemanı da alırsam mükemmel olur arkadaşlar. Çok güzel oldu. Üzerimizi <laughs> hemen hemen dizdik yani. Sağ olsun elemanlar. Tabi istemeyerek de olsa bir şeyler verdiler bize. Şu tarafa doğru ilerlemek istiyorum. Bir iki eleman daha indirirsek kimse gelişmeden bizim için iyi olur arkadaşlar. Yalnız buna nasıl ulaşacağız oğlum biz buna ya? Tepeye koymuşsunuz ama nasıl ulaşacağız biz ona? Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Şurada bir olaya girersem çok güzel olur. Şöyle yukarıda bir blok gördüm ama. Evet. Güzel. Buraya çıkılıyor mu acaba? Yani şöyle bir ilerleyeyim ben. Yok, buradan geçiş yok. Oradan da geçersem yanarım. Kendimizi riske atmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Karnımızı doyuralım. Yani şunları atmayalım. Kimse kullanmasın. Evet, iyi gidiyoruz ya. Şu an bir sıkıntı görünmüyor. Ama her an her şeyle karşılaşabiliriz. Şöyle bir yukarı doğru tırmanmak istiyorum ben. Belki ufak tefek bir şeyler bulabiliriz diyeceğim ama şu karşıda bir şey var. Ama oraya nasıl atlarım? Buradan atlasam ölür müyüm? Şöyle deneyeceğim. Hop! Abo, atlayamadım. Neyse. <laughs> En azından hayattayız arkadaşlar. Şurada sanki bir eleman var. Hadi. Hadi oğlum. Oo, süperiz. Süperiz. Arkadaşlar olayı gördünüz. <laughs> Baya baya elemanı indirdik. Yani baya güzeldi. Yani şu değerli şeyleri üzerimden atmak istemiyorum bir taraftan. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunun bir tanesi yanımızda durabilir.
Şuradan bir tane oltayı yanımızda tutabiliriz. Yani arkadaş sağ olsun bayağı yardımcı oldu bize. Burada yalnız külçeler var. Onları ben bırakmak istemiyorum. Nedir? İki tane, çok güzel. İyiyiz arkadaşlar ya. Yani bölümün <laughs> ilk videosu olacak bu herhalde. Oyun bize biraz şans verdi diyelim. Şurada bayağı bir olaylar var arkadaşlar. Şurada bir blok var. Bakayım, şu temizlik yapacağım biraz arkadaşlar. Şunları bir atayım çünkü üzerimizde yer kalmazsa malzemeler gelemiyor diye biliyorum ama şunu atabiliriz. Şunları yanlışlıkla tekrar almışız. Bunu tutabiliriz. Bunu atabiliriz. Yani iki tane diamond var üzerimizde şu anda. Güzel. Şurada bir blok gördüm. Bir ses duydum sanki arkadaşlar ama bir yürüme sesi. Yanlış da duymuş olabilirim. Neyse şuradan bir ilerleyelim yavaştan. Bakayım, bir inerken gördüğüm blokları kaçırmak istemiyorum çünkü inmişken. Güzel. İyiyiz ya. İyi gidiyoruz yani. Şurada bir blok var ama belki bir çubuk çıkarsa oraya nasıl geçebilirim ben ya? Şuradan sanırım böyle, evet. Aa, yemek verdi. Neyse, yemeğimiz yeterli şu anda zaten. Evet, şurada bir tane altın elmamız var. Onu ben şöyle alsam güzel olur. Sağda solda eleman var mı? Şöyle keselim. Şurada bir şans bloğu gördüm ama. Evet, böyle bakayım. Heh, çubuk geldi. Güzel, çubuk geldi ama bize bir tane çalışma masası lazım arkadaşlar. Şu tarafa gitmek istiyorum. Bir çalışma masası bulursak diamond kılıç yaparız arkadaşlar. Çok güzel. Şu an iyiyiz ya. Yalnız kaç kişi kaldı orasını bilmiyorum.
Ne geldi? Pek ayrı bir şey yok ama. Yemek falan geliyor sanırım ya. Bir tane çalışma masası arayacağım arkadaşlar. Eğer bulabilirsem benim için bayağı güzel olur. Oo, güzel. Bunu nasıl kullanıyoruz? Gitmiyor. Neyse. Önemli değil. Önemli olan şu anda bir tane çalışma masası bulmak. O deathmatch. Allah <laughs> arkadaşlar ne yapacağız? Yani ya ne yaptı bu eleman bana? Arkadaşlar adam ne biçim vuruyor ya, görüyor musunuz? Yani <laughs> ya baş başa kaldık galiba ama biraz <laughs> orada bir şey yaptı bana, sürekli canım gitti ama zehir falan mı attı anlayamadım. Yani ikinci olduk sonuçta. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da böyle bir ilk tadımlık videosu olsun dedik. Önemli olan sonuçta eğlenmek, oynamak. Birincilik, ikincilik fark etmez bizim için. Önemli olan dediğim gibi eğlenmek. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. İlerleyen zamanlarda diğer arkadaşlarla da videolarımız gelecek. Yani buralardayız. İnşallah beğenirseniz, izlerseniz daha çok oyun, daha çok farklı şeyler olabilir yani kanalda. İnşallah ilerleyen zamanlarda elimizden gelenleri yapacağız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, tadını çıkarmışsınızdır. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.